Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü yazlıktaydım bu koronavirüs yüzünden. Şimdi eve döndüm ve hemen sizin için yeni videolar çekmeye başladım. Bu benim 2 haftalık süreden sonraki ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Hadi hep beraber o zaman geçelim. Bugünün ilk ürünü arkadaşlar Kütahya Porselen'in porselen demliği. Eğer benim daha önceki videomu izlemişseniz benim bir tane daha bu şekilde tekli demliğim var ama o porselen değil, cam. Bu da bu şekilde daha farklı bir şey. Üzerinde şöyle çiçek desenleri var. Gayet canlı. Benim çok hoşuma gitti. Ama makineye atmamızı yani önermiyorlar makineye atmamızı. O yüzden ben de makineye atmam diye düşünüyorum. Bizim evde de mesela çay makinesi var ama üstü kırıldığı için biz mesela bu şekilde demlik kullanıyoruz. O şekilde de gayet kullanışlı olur diye düşünüyorum. Benim bu ikinci demliğim. Sanırım başka demlik almam. Bu ikisi yeterli olur. Bunları da ben kahvaltıda kullanırım diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde bir demlik. Kapağı da şöyle porselen kendisi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki ürünümüz arkadaşlar Paşabahçe'nin bu şekilde üçlü meşrubat bardakları. Bu bardaklar uzun. Ben de şöyle şu şekilde 6 tane var. Bunların küçükleri de var. Onları da birazdan göstereceğim. Bunlar arkadaşlar BİM'e geliyor. İşte yazın yaz serisi, işte sonbaharda sonbahar serisi. Bunlar da böyle kar taneli. Yılbaşında gelmişti 2 yıl önce. Bunları bu şekilde üçlü 10 liraya almıştık. Şu anda ben baktım internette bulamadım ama bu şekilde 10 liraydı. Yani gayet uyguna gelmiş oldu. Ben diğerlerini de göstereyim. Bunlar da böyle arkadaşlar su bardakları. Hatta bir tanesini açıp göstereyim ben. Çünkü bunların şekli benim çok hoşuma gidiyor. Böyle geniş geliyor. Ağzı biraz daha dar geliyor. Bu şekilde arkadaşlar gayet geniş bir su bardağı. Şu şekilde desenleri var, kar taneleri. Bu kesinlikle makineye atılmaz. Atıldığı an direkt bu desenleri hepsi çıkıyor gidiyor. Hiçbir anlamı kalmıyor. Yani elimizde yıkamamız gerekiyor. Ben bunları böyle altılı yaptım. Meşrubat bardağında, su bardağında. Ve ben bunların takım olsun diye yani olmuşken hepsini aldım. Sürahisini de aldım. Onu da göstereyim. Bu şekilde bir de sürahisini aldım arkadaşlar. Bunun da deseni aynı şekilde. Bunu da size göstereyim ben.
Şu şekilde arkadaşlar, kapağı silikon, gayet kullanışlı. Şu şekilde ağzı gayet de büyük. Bu da arkadaşlar Paşabahçe'nin geçen seneki kış koleksiyonundan yine karlı böyle. Bunu da göstereyim. Ben bunu aldığımda sadece sürahisi kalmıştı. Bardakları kalmamıştı. Yani herkes almış. Artık sabah 9'da mı gidiyorlar, 8.30'da mı gidiyorlar bilmiyorum. Ama keşke bu da olsaymış. Bu daha güzelmiş. Aslında benim daha çok hoşuma gitti. Öbürünü de göstereyim. Şöyle yan yana. Siz de bakın bu şekilde. Yani ben bunu daha çok beğendim. Bu da aynı şekilde kapağı silikon. Aynı, sadece bunda da gold desenleri var. Onun dışında çok fazla bir fark yok. Ama bunun da bardaklarını merak ettim açıkçası. Keşke olsaydı da görebilseydim. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir sonraki ürün de böyle markası Hascevher üçlü mini tencere setim. Çelik bu arada. Bunlar gerçekten adı gibi mini, yani 14, 16 ve 18 santim boylarında. Ben şimdi size bir göstereyim. Ondan sonra da bunu alış amacımı açıklayacağım. Çünkü benim videomu izlediyseniz daha önceki çelik tencere setim var. Bu şekilde üçlü. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle önce en küçüğünden başlayalım. Şöyle gerçekten çok güzelmiş. Yani tutma yerleri falan gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde bu 14 santim. Şöyle orta boyu var. Bu 16 santim. Bu da 18 santim. Dediğim gibi benim bunları alma amacım, ya belki bu en büyüğünde çorba yapabilirim ama bunları tamamen kalan yemekleri buzdolabında saklamak için aldım. Ben bunu internetten aldım. Yani çok böyle pahalı bir şey aramıyordum zaten. Uygun fiyatlı olmasını istiyordum. 200 liraya aldım. Hatta şu anda da baktım yine aynı şekilde var. Ama Trendyol'da ve başka sitelerde gerçekten daha pahalı. Ben aşağıya linkini sizin için ekleyeceğim. Gerçekten nasıl görünüyor kamerada bilmiyorum ama çok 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 şık. Bu şekilde.
Bir sonraki ürünüm arkadaşlar Touch Me'nin bu şekilde altılı porselen kahve fincan takımı. Ben bunu 60 liraya Migros'tan almıştım. Hala daha var. İnternetten sizin için baktım. Hatta farklı modelleri de var. Aşağıya linklerini ekleyeceğim sizin için bu şekilde. Benim böyle renkli kahve fincan takımım yoktu. O yüzden annem böyle bir şey daha önceden almış. Benim de çok hoşuma gitti. Kesinlikle kullanırım diye düşünüyorum. Ve kutusu da çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki ürünüm arkadaşlar Madame Coco'dan yine bir şekerlik. Biliyorsunuz benim çok fazla şekerliğim yok. O yüzden annem bana bol bol şekerlik almış. Bu şekilde arkadaşlar, tam emin değilim ama kristal gibi duruyor. Küçük bir şekerlik ama ben şu an aklıma geldi, çok küçük olduğu için yani bunu kahve yanına da misafir hani böyle çikolata falan koyup direkt kişisel olarak da verebilirim diye düşündüm. Çünkü daha önceki videolarımı izlediyseniz gerçekten çok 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 benim şekerliğim var. O yüzden bunu farklı bir şekilde değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Şu an öyle bir şey geldi aklıma, bence olabilir bu şekilde. Bir sonraki ürünüm arkadaşlar bu şekilde yuvarlak bir tepsi. Gördüğünüz gibi desenleri bu şekilde gayet güzel bence. Soft renkler benim çok hoşuma gitti. Bunu da BİM'den yanlış hatırlamıyorsam 10 liraya almıştım. Plastiği böyle sert, hani böyle dandik değil yani, öyle söyleyeyim. Benim çok hoşuma gitti. Bunu da gayet kullanırım. Benim zaten bir tane de siyah tepsim vardı. Onu da günlükte kullanırım diye düşünmüştüm. Böyle bir iki tane de şık bir şey alırsam başka da tepsi almam diye düşünüyorum. Bir sonraki ürünüm de arkadaşlar Paşabahçe Workshop'tan bu şekilde dörtlü su bardağı. Bunları da Migros'tan 20 liraya almıştım dörtlü olarak. Bunu da 8 tane aldım. Bunun farklı farklı renkleri de var. Ama ben bu şekilde mavi tercih ettim. Boyutu bu şekilde arkadaşlar. Biz bunu yazlıkta da kullandığımız için ve memnun kaldığımız için ben de günlükte kullanırım diye düşünüp aldım. Rengini bu şekilde tercih ettim. Farklı renkleri de var. Ben gayet beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Bir sonraki ürünüm arkadaşlar Porland'ın 6 kişilik yemek takımı. Bu günlük yemek takımı. Bu bayağı eski sezonlardan. Annem bunu gerçekten çok uygun fiyata almış. Ama şu anda ben fiyatlarına baktım, aslında yine uygun. Yani 250-300 liraya Porland'da var. Ben bunları size şöyle bir üstüne koyarak göstereyim hızlı bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar 6 kişilik bu 25 parça, bir de tatlı tabakları var. Ve benim bunu ilk defa açtım gerçekten. Çok şaşırdım. Normalde artık olmuyor bunlar. Böyle bir salata kasesi çıktı içinden. Çok memnun oldum. Desenleri şu şekilde. Çiçek desenleri var. Benim çok hoşuma gitti. Şu şekilde arkadaşlar kenarlarında da altın yaldızları var. Sanırım bence bu da makineye atılmaz diye düşünüyorum. Atılırsa bunlar soyulabilirler. Bu benim 3. günlük yemek takımım. Arkadaşlar başka da almama gerek yok diye düşünüyorum. Yani belki çok çok <laughs> beğendiğim bir şey olursa belki onu da alırım ama almamam gerekiyor. Bu da bu şekilde. Bu da çok hoşuma gitti. Yani renkleri gerçekten tam net görünüyor mu bilmiyorum ama böyle açık renkler, böyle lila, pembe çok hoşuma gitti. Bu şekilde kesinlikle bunu da günlük olarak kullanırım diye düşünüyorum. Bugünlük size gösterebileceğim çeyizlerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bence dolu dolu bir video oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de benim ürünlerimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.